Hey, hepinize hoş geldiniz birlikte. Blockman Go'da Adventures şeyini oynuyoruz. Blockman Go ama aynı şey. Ama değişiyor. Zaten oyuna girince de fark etmişsinizdir. Ana ekranda değişik bir şey çıkıyor. Buna basıyorsunuz. Play Store'da yeni bir şeye yönlendiriyor. Onu indiriyorsunuz. İndirmeden olmuyor. İlla onu indir diyor size. Evet, ben de onu indirdim. Yani oyun güncellenmiş. Eski oyun diye bir şey kalmadı artık. Bunu oynayacağız galiba. Benim de bilgim yok. Sizinle birlikte bugün bu oyunu keşfedeceğiz. Bakalım neymiş ne değilmiş. Evet. Şunu şöyle yapalım. Düğme büyük olsun. Hassasiyeti azıcık küçültelim. Vizyonu büyütelim. Çok vizyonluyuz. Yok. Şöyle. FPS şöyle olsun. Tamam. Bence güzel. Evet. Oyunu indirince hemen bastım ve otomatik giriş yaptı. Hemen cırt diye giriş yaptı. Ben hiçbir şey yapmadım. Oyundan iki tane var şu an. Birincisine girmiyor, buna yönlendiriyor. Bu arada bu tarz videoların için kanalıma abone olup like atmayı arkadaşlar. Like şerefsi. Bu videoya çok like gelsin. Bir de Instagram'dan beni takip edip Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Instagram'dan beni takip edip bana yazabilirsiniz. Evet. Neden olmasın? Bu arada kıyafetimi değiştirdim. Nasıl olmuş? Ten rengim biraz olmamış gibi. Yanlışlıkla kıyafetimi sildim de. Böyle bir şey oldu. Kanat ekledim kendime. Bir de yanıma mob şeyi ekledim. Artık yanımda gezecek böyle. Ama gözükmüyor ekranda. Ne? Sandıklar diyoruz. Bir tane basıyoruz. Bir tane daha basıyoruz. Bir şey geldi. Buna basıyoruz. 150 tane bundan geldi. Evet. Sıraya hiç bakmayalım. Zaten sonuncuyuz. Evet, oyun değişmemiş. Sadece yeni oyun gelmiş. Değişik bir şey olmuş. Oyunun Discord sunucusuna dedim. Niye böyle yaptınız dedim. Hayırdır siz dedim. Onlar dedi oyunu taşıdık dediler. Lobi değişmiş mi? Solo burada diyor. Bu burada diyor. Bu burada diyor. Bir şey değişmemiş. Evet. Oyun değişmiş mi bilmiyorum. Hiçbir şey değişmemiş. Evet. Bugün yanımda Yorgun Nesim var. Lan bu bizim Discord'dan değil mi? Bizim Discord sunucumuzda var bu. Evet. Her gün konuşuyoruz bundan. Siz de Discord sunucumuza gelip Nesim gibi bizimle konuşabilirsiniz. Yol yap, yol yap, yol yap. Ben biraz fazla proyum o yüzden. Ha, alevli vurma şeyim yokmuş. O yüzden biraz noob olabilirim. Tek başıma zor öldürdüm adamı ya. Öl bakayım.
Ateş vurma şeyi almam lazım birazdan. Aa. Düş bakayım. Düştü mü? Düştü, evet. Alamadım. Sinirlenmek. Bütün eşyaları kendine aldı ya, pislik. Evet, oyunda hiçbir şey değişmemiş. Sadece adı değişmiş. Aa, niye attın bunu? Al kendin kullan. Koş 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 koş. Neden böyle bir değişiklik yaptıkları hakkında da hiçbir fikrim yok. Niye yaptınız? Aa, hadi kıralım. 1, 2, cırk. Zıplayarak vurunca daha iyi vuruluyormuş. Yo, şimdi fark etmedim onu. Hayırdır? Niye kızıyorsunuz ki yani? Bir tane daha şey olsun ya, şeyi alacağım. 2 olsun. 2 oldu. Ok alacağım. Aldım. Oha bakın kafam kadar. Böyle küçücük ama. Ama böyle de büyükmüş lan. Bu arada yeni kıyafetim nasıl olmuş yorumlara yazabilirsiniz. Instagram'dan beni takip edin. Instagram'dan da yazabilirsiniz. İnviz içmiş. Aa, geliyor. Hop. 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 Vuracağım. Vuracağım. Aa, şeyim bitti. Üf, son anda. Adam full şey olmuş. Hayır, öleceğim, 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 öleceğim. Öldüm, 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 öldüm. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Yardım, yardım, yardım. Ölecektim, son anda kurtulduk. Kaçma, gel buraya.
6'ya şundan alalım ki ölmeyelim. Hayır, bizimki ölecek, bizimki ölecek. Ha, öldü. Helal lan, ikimizi de aldı adam. Öleceksin mi artık? Aa, nereye ışınlandım ben? Hayır, hileye bakın, gördünüz mü, gördünüz mü? Işınlandım, değişik bir şey oldu. Hile açtım, hile açtım. Videoda canlı canlı hile açtım. <laughs> Ne oldu orada öyle? Yeni güncellemenin şeyi miydi acaba? Nasıl hile açtım gördünüz mü? İşte ben bu kadar proyum. Sen bir şuradan yol yap bakayım. Şöyle bir düş. Şöyle bir düş. Yap yolunu. Hayır. 2v1 kalmışım. Oha. Ama bu sefer aynı kişi ben değilim. Şimdi daha iyi oynayacağım. Aa, ev kafalı adamın evinden. Ben de istiyorum bundan. Az daha şey yaparsam bana gelecekmiş bu. Aa, lag var. Oyunda lag var. Ha, düştü ezik. Ne yapıyor la bunlar? Kırdım. Yatak gitti. Adamın yatağı gitti. Evet, oyun bozuk. Aa, düşüyorum. Düştüm. Az gelişelim bari, öyle gidelim. Çok laglıyım. Kaç. Bizimki AFK. Hiç adil değil. Zırh alalım. Çünkü prolar böyle yapar. Ve kaçalım. Kaçalım, kaçalım, kaçalım. Ama lag olsa herkes de öyle gözükürdü. Millet çatır çutur oynuyor. Evet, adamları tuzağa düşürdüm. Nesim öldü. Bu şekilde onları kırabilirim.
Ve kırdım. Hahayt. Bakın ben kırdım, bende bir şey yok. Adam hala burada yürüyor. Oyun bozuk. Ben ona vuruyorum. Herkes de var böyle lag. Aa. Sadece ben de sanıyordum. Aa. Öldüm. Ölmedim. Aa, Discord'dan yazdı. Kukla alalım, tamam mı? Bu taktik de eski taktiktir. Herkes bilmez. Elma alalım. Kuklayı ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Şuraya bırakıyorsunuz. Ve size item geliyor. Kuklanın butonunu da şuraya bak. Ben AFK değildim diyor. Nasıl değildin? AFK'ydın, öldün işte. Videodan görürsün. Evet. Siz de Discord sunucumuza gelebilirsin bu arada. Oha, oraya bakın, oraya bakın. O ne değişik bir şey böyle. İtem geliyor bana bu arada. Üf, aşırı lag var. Onda da lag varmış. Oyunun genelinde var. Bizde bir şey yok. Ben AFK değildim diyor ya. Nasıl AFK değildin sen? Bu ne lan? Aa, bu ne? Oyunda yeni blok mu varmış? Aa, blok. Allah. Ölüyorum, ölüyorum. Işınlan, ışınlan, ışınlan. Hayır, ne oluyor? Ne oluyor? Evet. Bu kadar çok laglıydı. Ama hile açtım. Evet, parkuru bitirirsek video biter. Oo. Haha, ezik. Ben parkur prosuyum. İzleyin şimdi. Hop. Hop. Aa. Ama buraya kadar gelemeyen de var. O yüzden bu da bir başarı. Neyse, evet. Bu tarz Blockman Go'da efsane Bedwars videoları için Instagram'dan beni takip edin. Kanala abone olun, like atın. Bildirimler için kezbekini çıkalın ve bay bay.